Hakan Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Şimdi şahsınızı eğitim hayatınızla ve aile ocağınızdan gelen hizmetinizin başlangıç bölümlerini şöyle sizden bir dinleyelim kısaca.
Hakan Demir, metafizik destek ve biyoenerji uzmanıyım. Temel eğitimim Asla Mühendislik Yıldız Üniversitesi mezunuyum. Mühendislik Fakültesi mezunuyum.
Evet.
Öncelikle ailemizden gelen bir ocak ve şifa eli var. Ailemizde bu bize geldi. Bunun üzerine de kendi eğitimimiz ve araştırmalarımızla bir takım veri eklemeleri yaparak çok şükür bir uygulama aşamasına geldik.
Evet.
Türkiye'de bulunduğumuz dönem boyunca Reiki ve Raşiba enerjileriyle ilgili araştırma ve uygulama imkanları bulduk 1990'larda ve 2000'lerin başlarına kadar. 2000'lerin başlarından itibaren Azerbaycan seyahatlerimizle başlayan süreçte radyestezi, enerji aktarımı ve biyoenerji ile ilgili çalışmalar yaptık Azerbaycan'da değerli arkadaşlarla ve hocalarımızla. Derken Irak seyahatlerimiz, Babil kültürüyle ilgili araştırmalarımız, kadim dillerle ilgili araştırmalarımız esnasında Orta Doğu'da kullanılan kadim enerjiler, kadim enerji kültürü, aktarımı ve tedavi metotlarıyla, remil metotlarıyla ilgili tedavilerle ilgili noktada öncelikle problemlerin tespitini yapmak üzere araştırma imkanları ve eski eserleri inceleme, tercüme ederek araştırma imkanları bulduk.
Hı hı. Evet.
Kısa bir Türkiye dönüşünden sonra tekrar Libya, Çad, Moritanya, Senegal ve Gambiya bölgesine yaptığımız seyahatler ve burada kaldığımız uzun yıllar, 9 yıl boyunca kesintisiz olarak bu bölgede kaldık.
Hı hı. Evet.
Ve burada çok değerli hocalar edindik. Rahmetli Sanna Ture mesela kadim enerji ve havas konusunda bize çok değerli bilgiler aktardı.
Hı hı. Hı hı.
Allah rahmet eylesin. Burada özellikle bilginin bozuşmamış hali, yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den, Peygamber Efendimiz'den sonra bir kol, Ehl-i Beyt'ten bir kol, Fas, Moritanya bölgesine ve buradan Senegal bölgesine seyahat eder ve ellerindeki mevcut değişmemiş, değiştirilmemiş saf kitaplara ulaşarak ve bu konuda uygulama yapan arkadaşlarımızdan faydalanarak çok fazla uygulama örneği ve imkanı bulduk bu bölgede.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
Şimdi Dogon kabileleri mesela 5000 yıldan bu yana Sirius'la ilgili gizemleri bilen bir toplumdur. Onlar gibi kadim kabilelerle tanışma fırsatı bulduk. Güney Libya'da, Kuzey Çad'da özellikle verilerindeki formülleri inceledik. Daha önce atalarımızın yaptığı, mesela 1480-90'larda Osmanlı'nın Fizan seyahatlerinde vesaire yine aynı kabilelere ulaşarak edindiği bilgilerin karşılıklarını da mesela İstanbul Süleymaniye Kütüphanesi'nde bularak üst üste bir uygulama metodu çıktı.
Hı hı. Evet.
Kadim, hakiki havas formülleri İslam tasavvufundan ve İslam geleneğinden gelen formüllerle Uzak Doğu geleneğinden Reiki enerji aktarımı metotlarıyla, mesela eski Mısır enerji aktarım metotları, Rashiba gibi enerji aktarım metotlarını birleştirerek ve bunu da Kur'an-ı Kerim'in batın, saf ve orijinal öğretisiyle yoğurarak bir noktaya geldik. İlim konusunda ve Türkiye'ye döndükten sonra da yaklaşık 3 yıllık bir eski Kur'an metinleri, eski musaflarla ilgili mesela bunlar Hazreti Osman yazmalarıdır.
Onları da gösterebilir miyiz hocam?
İlk dönem yazılan orijinal Kur'an metinleridir.
Evet.
Noktasız ve hareketsiz olarak yazılmış ve Kur'an-ı Kerim'in batıni şifrelerini ihtiva eder ve batıni manasını ihtiva eden eserlerdir.
Hı hı. Hı hı.
Bu da Hazreti Ali yazmasıdır.
Orada da onu da gösterelim.
Kufi alfabesiyle yazılmış inanılmaz muntazamlıkta eserlerdir ve Kur'an-ı Kerim ilmiyle ilgili sırları içinde barındıran, çünkü orijinalleri incelersek ancak bu sırlara ulaşabiliyoruz.
Evet.
Çok yüksek enerjiye sahip ve çok değerli uygulama özelliklerine sahip kitabımızda Kur'an-ı Kerim Levh-i Mahfuz'dan inmiş olarak.
Hı hı.
Kur'an'la ilgili yaptığımız araştırmaları da mesela Türkiye'de yeniden Kur'an Sırlı Harfler olarak 2018'de kitap olarak da yayınladıktan sonra geçen yıl itibariyle bu konuda uygulamalar yapmaya başladık.
Evet. Güzel.
Ne tür uygulamalar yapmaya başladık?
Evet, onun başlıklarını öğrenelim. Bir de özellikle insanların bilmediği konuları siz hep araştırıp ortaya çıkardınız. Ve bununla ilgili aldığınız donanım ve bilgi birikimleri artık burada uyguluyorsunuz. Onları bir insanlara bir anlatalım hocam, ekranları başındaki değerli izleyicilerimize.
Çok teşekkürler. Çok önemli bir mevzu açtığınız için tekrar çok teşekkürler. Şimdi insan kendisiyle ilgili bildiği problemin çözümünü psikolojiyle, psikiyatriyle ya da telkin metotlarıyla vesaire tıpla Yiyecek içecek takviyesiyle bir şekilde çözebiliyor. Ama bilinmeyen çok fazla problemimiz var. Yaşadığımız, basit olarak gördüğümüz travmalarla ilgili olabilir. Günlük hayattaki ilişkilerimizle ilgili olabilir. Birbirimize yönlendirdiğimiz negatif pozitif enerjilerle ilgili olabilir. Aynı zamanda bize atalarımızdan gelen, onlara da atalarından gelen genler vasıtasıyla bize ulaşmış olan problemler olabilir. Şimdi havas ilimi öncelikle bizim bu probleme ulaşmamıza izin veren bir ilim ve bunun formüllerini ihtiva eden bir ilim. Burada vefk sistemleri vardır, tevafuklar vardır. Çalışan tamamen Kur'an merkezli matematiksel formüllerdir bunlar. Bu formüllerle problem sahibi şahısla ilgili öz bilginin yer aldığı levh-i mahfuz kaynaklı ve tamamen Kur'an ayetlerine dayanan bilgi çözümlemeleri yapıyoruz.
Evet.
Burada bu tamamen ilimsel bir çalışma ve kadim gelenekten gelen ve maalesef son dönemde kaybolmaya yüz tutmuş formüller. Bu az önce bahsettiğim seyahatler sırasında bu formüllere ulaşarak bunları uygulama imkanı bulduk.
Tamam.
Bize gelen ocaktaki şifa elini bu formüllerle birleştirdikten sonra problem çözümüyle ilgili, problemin tespit edilmesiyle ilgili efendime söyleyeyim çok detay önemli formüllere ulaştık Kur'an vasıtasıyla ve buradan hareketli tedavilere başladık. Burada çok fazla örnek var elimizde. Bu
Birkaç tane örnek verebilirsiniz hocam. Özellikle mesela buraya gelen danışanlarınızla ilgili.
evet.
Onlara biraz değinelim. Hangi bir yolu izliyorsunuz? Ondan bir bahsedelim.
Şimdi
Önce kişiyi nasıl analiz ediyorsunuz? Çok kısa. Sonra da burada yaptığınız uygulamalardan bahsedelim.
bir aile örneği vereyim. Aile olarak üç kardeşimiz başvurdu. Bunu anlatabiliriz isimlere girmeden.
Evet. Tabii tabii. Buyurun. Buyurun.
Bir kardeşimizde mesela saçlarıyla ilgili problem var. Vücudundaki bütün şeyler, saç, sakal şeyi dökülmüş ve bir daha çıkmamış.
Evet.
Diğer kardeşinin çocuğu olmuyor ve diğer kardeşinde de bir çok sıkıntılı ruhsal haller var. Bize başvurdular. Çok uzun yıllardan beri problemlerini çözmeye çalışan 30'lu yaşlarda gençlerimiz.
Evet.
Havas ilmi metotlarını kullanarak yaptığımız tarama neticesinde bu problemlerin bu çocuklar doğmadan önceki dönemde kendi anneleriyle dedeleri arasındaki bir problemden kaynaklandığını tespit ettik. Dede İslam konusunda diğerlerine göre daha yetenekli. İşte camilerde hocalık yapan vesaire. Bir takım yönlendirmeler yaparak kendi oğluyla gelinin evlenmesine vesile oluyor ama rızasız bir evlilik meydana geliyor.
Evet.
Yani tabiri caizse magical bir uygulama, bir büyü çalışmasıyla bu iki insan bir araya getiriliyor. Sonra dede bundan dolayı vicdani olarak rahatsız oluyor. Gelin de bunu açıyor. Böyle böyle yaptım ben, siz rızanız olmadığı halde seni bu şekilde ikna ettim diyerek ve gelinden helallik istiyor. Ve gelin ısrarla helalliği vermiyor ve dede vefat ediyor.
Evet.
Ve anne ile baba evlenmiş oluyor ve çocuklar dünyaya geliyorlar.
Ben size başarılar diliyorum. Çalışmalarınızda, araştırmalarınızda siz aynı zamanda yazarsınız.
Çok mersi.
Kitaplar da çıkarttınız.
Evet.
Yeni bir kitabında çalışması var herhalde.
Aynen öyle. Yeni bir dua kitabı hazırlıyoruz. Herkesin uygulayabileceği.
Evet. Hı.
İstiyoruz ki yani bizim ulaşamadıklarımız ya da randevu veremediğimiz insanlara kitap vasıtasıyla da ulaşıp pratik metotlar.
Evet. Evet.
Bu kadim gelenekten gelen, evet, kesinlikle günlük yaşantılarında kullanabileceği.
İnsanların kendi, değil mi? Günlük yaşantılarında. Size başarılar. Verdiğiniz değerli bilgiler için de teşekkür ederiz.
Çok çok teşekkürler.
İleride çok sağ olun, çok sağ olun.
Ziyaretiniz için de çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
İlerleyen süreçte yeni bir hizmet ve çalışmanızda, yeni bir projede tekrar buluşmak dileğiyle.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ederiz.